90 senesi Kasım ayı Suadiye tren istasyonundayım. Saat gecenin 11'i. Memurların mesaisi bitmiş, istasyonun ışıkları kapanmış. Peronda bir tane floresan yanıyor sadece. O da böyle anca kendi dibini aydınlatıyor. Biraz ileriye gittiğin zaman kapkaranlık. Dolayısıyla herkes böyle bir ışığa yakın duruyor. Son banliyö trenini bekliyoruz ama önce Haydarpaşa'dan kalkan 11 mavi treni geçecek. Az sonra geldi mavi tren. 80-100 km hızla geçiyor istasyondan. Sadece lokomotifi 120 ton. Bütün istasyon zangır zangır titriyor. İnsanlar böyle birazcık daha yanaştı birbirine lambanın altında. Mavi tren uzaklaştı. Raylardaki cıvıltısı falan bitti. Yine böyle bir sessizlik çöktü. Peronun ta ucundan, zifir karanlığın içinden inleme geldi. Döndük hepimiz acaba yanlış mı duyduk diye. Yok, bir şey inliyor ve inleyerek bize doğru geliyor. Biz hepimiz lambanın altında omuz omuza geldik. Bakıyoruz karanlığa ne çıkacak diye. Birazdan belirdi bu. 20 yaşlarında bir genç, üstü başı paramparça, kan revan içinde devrile devrile geldi. Kendini ortamıza attı. Şimdi hepimiz floresanın altındayız. Aramızdan birisi hemen eğildi, kucakladı bunu. Kardeşim ne oldu sana, ne oldu dedi. Abi Gebze'ye gidiyordum kaçak, düştüm dedi çocuk. Şimdi kucaklayan arkadaşlar dedi, bu arkadaşı hemen taksiyle hastaneye götürmek lazım dedi. Ben götürürdüm ama çok acelem var. Kim götürür dedi. Kimse oralı olmadı çünkü herkes zaten son treni binip evine gitmenin derdinde. Ya tamam ben götüreyim ama hiç param yok dedi. Herkes 50'şer 20'şer para çıkardı. Bayağı bir para toplandı. Bu ikisi parayı aldılar ve yürüyerek gittiler. Ben sanmıyorum ki kimse yemedi olayı. Ama o kadar şahane bir gece tiyatrosuydu ki yani o atmosferi o kadar güzel kullandılar ki herkes ödemesini yaptı.